Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeniden Supraland'la karşınızdayım. Büyük ihtimal bugün son bölümü olabilir arkadaşlar Supraland'ın. Şöyle bir şey yapacağım. Geçenki bölüm size sormuştum arkadaşlar, hani son gizemleri de bitirip mi final yapayım yoksa final direkt mi yapayım? Baktım ki yorumlarda arkadaşlar bu ay gizemini de çözmemi isteyenler var. Şimdi şöyle yapacağız. Bunlar sandıktan çıkıyor arkadaşlar bu ay gizemleri. Şimdi zaten şöyle biliyorsunuz çok aşırı fazla uçabildiğim ve zıplayabildiğim için uçamayacağım, gidemeyeceğim yer yok. Oyunda belki de tüm özellikleri aldığım gibi bir şey. Ama şimdi sadece ayların bulunduğu son iki sandığı bulmak için buradayım arkadaşlar. Bu bize nasıl bir görev verecek veya nasıl bir hediye verecek onu da öğreneceğiz. Ondan sonra arkadaşlar bitireceğiz. Final yapacağız. Her tarafı gezmeye çalışacağım şimdi. Gezdiğimde size sadece bu videoda ayların bulunduğu sandıkları göstereceğim. O sandıklardan ayları alıp buraya takacağım ve aldığım hediyeni bilmiyorum. O hediyeyi aldıktan sonra da finale o canavarın yanına koşacağız. Yani birkaç dakika içinde bunu görmüş olacaksınız. Belki ben bir saatte iki saatte bulacağım ama siz bir iki dakika içinde bu e, ayları bulduğumu göreceksiniz. Şimdi ben de bilmiyorum nerede olduklarını. Tüm oyunu baştan aşağı tarayıp bunları bulmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar arka taraf green screen ekranda. Onu bu sefer bu bölümde kaldırmadım. Eee Arka planım böyle şekilli bir şeyler mi koyayım yoksa benim arka planım yok edilmiş şekilde mi seviyorsunuz? Onu da yorumlara yazarsanız arkadaşlar kamera açımı nasıl seviyorsunuz ona göre de ben kamera açımı belirleyeyim. Abi böyle çerçeve kalsın arkaya bir şeyler koy diyenler varsa onu yorumlara yazın. Yok abi eski halim mükemmeldi öyle kalsın diyenler varsa green screen'i uçurabilirim. Evet şimdi like'ları atın, abone değilseniz de abone olun, başlayalım. Evet arkadaşlar başladık. Şimdi arkadaşlar e, bu ayları bulmak için sandıklar bulmam lazım ve onlar için de dedektöre ihtiyacım var. Hemen şöyle dedektörümü açtım ve şimdi bak burada hemen ötüyor. Burada bir yerde öttüğü için buralarda bir yerde sandık var. Evet arkadaşlar ilk sandığım bu. Bakalım ne çıkacak. Hop. Hmm, combo hasarı çıktı. Zaten artık böyle şeylere çok ihtiyacım yok ama e, tüm sandıkları bulmaya devam. İlk sandığımı buldum. Devam ediyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bu da ikinci sandığım. Bakalım ne çıkıyor içinden. Silah kritik hasar çıktı. Bu da değil. Çok ilginç yerlerde sandıklar var bu arada arkadaşlar. Devam ediyorum. Ve arkadaşlar bir sandık daha buldum ve bundan da işte bu. Arkadaşlar üçüncü sandıkta ayın bir tanesini buldum. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ve yine dağların, derelerin, ovaların arasını aşarak bir sandık daha buldum arkadaşlar. Bu da dört galiba. Siz sayın. Evet bundan normal bir özellik çıktı. Evet. Devam edelim. Radar yine ötüyor ve bir sandıkta bakıyoruz. Olmadı. Abi yine özellik.
Abi hadi dostum. Ver bana şu diğer ayı da, şu işi halledelim be kanka. Her yeri geziyorum. Dağları taşları hep dolaştım. Uzaklardan bir sandık gördüm ve kilitlendim şu an. Hadi dostum bana ay dedeyi ver. Dedecim dedecim. Ay dedecim mi? Hayır, silah hasarı. Hadi be dostum. Orada bir şey mi var? Ha, alınmış. Orada sandık var ama onu aldım galiba değil mi? Aynı açık sandık o. Ötüyor dedektör. Yakında bir yerde derken işte bir sandıkta. Kanka. Abi can yenileme verdi. Hadi be dostum. Üzme beni ama. Evet. Yerin altında gizli bölme. Ve bir sandıkta arkadaşlar ne olur. Hadi ayı ver, bitirelim şu işi. Ve verdi ve arkadaşlar çok hızlı bir şekilde altıncı sandık mı yedinci sandık mı arkadaşlar siz yorumlara yazın, kaçıncı bilmiyorum ama tüm bulduğum sandıkları size şu an gösterdim. Ve bu da artık kaçıncı sandık bilmiyorum ama bulduk. Şu an iki ayı da bulduk ve şansımız iyi. <laughs> Yani nasipliymişiz diyelim, bir şey demeyeceğim. Şimdi hızlıca ayları yerine yerleştirelim bakalım ne çıkacak. Ee, şu taraftaydı değil mi? Aynen. Şimdi arkadaşlar tüm aylar bulundu. Ayları yerine taktığımızda acaba ne verecek bize? Görev mi, özellik mi, ne yapacak bilmiyorum ama bunu yapmayı istiyordum. Bir de bu kalmıştı. Evet, bir ay takıyorum. Ve şöyle bir like'ınızı alırım ya. Şöyle güzel bir like atın arkadaşlar. Çünkü ben uzun süredir geziyorum. Yani bayağı bir zamandır geziyorum. altı yedi tane sandık buldum ve bulduğum sandıklara çıktı. Bunun şerefine like. Hadi bakalım. Sonuncuyu da ekledim. O ne lan? Oy. Abi. Oy, bununla savaşmak isterdim. Abi Rattle Hag'le falan bununla savaşmak isterdim. Çok iyi olurdu lan. Bana da abi ışık hızı. Arkadaşlar kılıcın hızına bakın. Taramalı tüfek kılıcı. <laughs> Yani böyle bir hız yok. Oğlum bir canavar yok mu böyle zorlu bir şey? Çok zorlu bir şey lazım. Abi yok gerçi hepsini öldürdüm. Haritaya bakalım. Haritada acaba açılmamış yer var mı onu da bilmiyorum. Böyle bir kallavi bir canavarımız var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. Yapacak bir şey yok. Bizim e, Pırttış'ın yanına gidip final yapalım. Hadi bakalım. O ne? Arkadaşlar şimdi e, şeye geldim sayılır. Bizim Pırtçılar başı canavarının yanına geldim sayılır ama dağlardan uça uça geldiğim için şurada bir boru gördüm. Burada bir karakter var. Gidip onunla bir konuşalım bakalım. Kanka ben uçan prens geliyorum. <laughs> Şimdi bu kum havuzuna inananların konuştuğu görünmez duvarlardan biri mi?
Makineli kılıcım var dostum ama bir işe yaramıyor bak. Kanka doğru. Bu arada bu kanka bayağı bir gezgine benziyor. Ben tipini beğendim. Konuştuğu görünmez duvarlardan. Evet arkadaşlar, bu arada şimdi finale doğru gidiyorum. Artık bitecek oyun büyük ihtimal ama sizden şöyle bir şey istiyorum. Eğer ki bu oyunun gizemlerini istiyorsanız artık yani inanılmaz özelliklerim olduğu için. Oy oğlum dur, çıkamadım. Her yere çıkabildiğim için e, isterseniz bu oyunla ilgili gizem videosu da gelebilir arkadaşlar. Bunu da söylemeyi unutmayın yorumlarda. Abi istiyoruz derseniz gizem videosu da çekebilirim bununla ilgili, haberiniz olsun. Şöyle dağlardan doğru yine bizim canavar aşimizin yanına doğru ilerleyeceğim. Aa, burada bir tencere var. Ha, gökkuşağının diğer ucu. Oha, bunda da bir şeyler var. Yerim ben seni kanka, geldim. Evet arkadaşlar, bir sandık furyasına daha denk geldik. Ee, gökkuşağlı tencerenin bir diğer ucu da burada. Aç abi. Maksimum paralar iki kat. Abi üç bin altı yüz parayı ne yapacağım derken fışır fışır paraları yağdıran oyun. Yine son zenginliğimizin zirvesine vurup oyunu bitireceğiz. O kadar çok para buldum ki artık yani oyunu oynamaya gerek yok ama <laughs> paranın haddi hesabı yok. İnanılmaz zenginim. Dur, buraya nasıl ineceğiz? Hop. Artık kısa zıplayamadığım için oha <laughs> buraya da bir sürü gitmiş. Yani rahat da hareket edemiyorum. Evet arkadaşlar, şu paraları toplayayım. Gidip niye topluyorum onu da bilmiyorum ki, oyunu bitirdim abi. Ama neyse, toplayalım arkadaşlar. Belki gizem videosunu istersiniz ve gizem videosunda oyunda almadığım bazı şeyler çıkar. Onlarla ilgili de yeniden işte alacağım şeyleri alabilmek için paraya ihtiyacım olabilir. Şimdi abi şöyle bir sağa sola bakınalım. Ve gideceğimiz yere gidelim artık, yeter. Bu arada arkadaşlar bu oyunu hızlı bitirebilmek için öncelikle şunu anladım. Ee, çok hızlı bir şekilde bu çift zıplamayı alıp, yani büyük, e, yüksek çift zıplamayı alıp buraya gelip bu oyunda bitirebilirmişiz yani. Bunu da anladım. Şimdi gidip şu adama birazcık şununla vurayım. <laughs> Bu beni öldürecek mi bakalım. Pırtçı amca ben geldim. Arkadan vurayım, dur, pırtından vurayım. Abi taramalı tüfek gibi vurduğum halde hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Gizem çözelim. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Pırtçı amcadayız ve Pırtçı amcanın gizemlerini çözeceğiz. Şunu bir alalım abi. Bu kesin bir işe yarayacak. Abi ne oluyor, çıkmıyor. Çünkü burada bir gizemde bu vardı. Bunu aldık. Bunu kesin boyayacağız falan ya da ıslatacağız. Woohoo kanka ben geldim.
Abi bu şurada dursun. Şimdi. Ne yapıyorsun dostum? Uçarak hareket ettiğim için hiçbir şey yapamıyorsun bana. <laughs> Çok komik. Orada para mı var? Orada niye para var oğlum dağın tepesinde? Abi oyun zıplayınca, bu yüksek zıplama olunca mantığı kalmıyor oyunun. Şu parayı almaya gidiyorum. İnat ettim, bu parayı alacağım dostum. <laughs> Ateşe düşecektim az daha. Şimdi arkadaşlar şu içeri bir girelim. Bakalım burada neler yapacağız. Hop, içerideyim. Şimdi burada değişik değişik şeyler var. Şu karşıda bizim can... Ah! Kanka anlat. Evet. Mesih mi <laughs> falan diyor ama adamdan çok çok daha güçlüyüm şu an. Canına bile okurum bunu. Evet. İhtiyacın olan objelere sahip değil misin? Doğaçlama yap. Uyum sağla. Üstesinden gel. Kanka gelirim, aslında sana bile ihtiyacım yok. Bak buraya sarı top atacağız. Sarı top nerede? Buradan da içeri sok... Ha arkadaşlar mesela sarı top burada içeri sokamıyoruz da üstten aşağı uçup sokacağım. Sarı topu nereden alıyoruz? Nereden? Oğlum sarı topu nereden alıyoruz? Allah Allah, sarı topu nereden alıyoruz lan? Oğlum sarı top alınan yer neresi? Bura değil. Allah Allah. Ha, sarı top almayacağız. Şöyle yapacağız. Bunu içeri atacağız. Bu sararacak. Aa, sararmadı. Buraya koyacağız diyecektim ama sararmadı bu. Bir dakika, önce şunu bir çalıştıralım. Şu bir çalışsın bakalım. Bu ne yaptı? Elektrik yaptı, orayı açtı. Ha. Hmm. Tam elektriği iletmeye çalışalım bir. Şöyle. Abi şunu alalım, ıslayalım. Bu nasıl ıslayacağız? Su var mı? Ha, var. Burada su var abi. Ha, bu suyun önünü kapatmıştı değil mi? Doğru ya, hikaye buydu. <laughs> Kafayı yedim ben de. Abi suyu al. Oy dur lan. Kankacım benimle uğraşma bak, üstünden atlarım ha. Fışıt. Adam resmen üstünden atladım. Üstünden atlaman goç. Aa bu sarı yapar lan, bu sarılaştı. Ha bak. Evet, elektrik yaptık, ne oldu? Kanka elektriği ilettim ben. Bir cevap ver. Ha, oha, elektrik şuraya kadar gitti. Bir dakika. Elektrik buraya kadar geldi. Tamam. Şundan şuna bir ip çekelim. Öyle değil lan, şuna çeksene. Tamam. Bu da elektriği iletti. Ha, bunu boyayacağız biz. Ne renge? Mesela mor yapayım dur. Mor olur mu? Şöyle. Mesela bu renk olur mu <laughs> mesela? Bir dakika. Boyama düğmesi nerede?
Abi boyama düğmesi nerede ki? Allah Allah, boyama düğmesi nerede kanka? Arkadaşlar bir şeyler yaptım, boyama düğmesini bulamıyorum. Kanka. <laughs> Vallahi. Oğlum bak, bir taktik versen olmaz mı? Şurayı nasıl açacağız? Buraya sarı bir şey bırakmamız lazım. Sarı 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 nasıl boyarım bunu sarıya? Sarıya şunu boyayamadık gitti ya. Ha boyadım. Oğlum demin boyayamıyordum. Şimdi nasıl boyadım? Net boyadım lan. Allah Allah. Kanka burayı da açtık. Aa şeyler, sinekler. Sinekler, ne yapacağız? Sinekleri niye aldık? Dur alalım sinekleri. Şuraya alalım sinekleri. Kanka sinekler gelin. Ee, oğlum gelsene. Sinekler gelin. Oğlum sinekleri niye alamıyorum? Sinekler e, bunu sevmiyor mu? Allah Allah, bir dakika. Sinekleri dışarı çıkaramıyor muyuz? Sinekler bir şey yapacak arkadaşlar. Sinekleri çıkarmam lazım. Da nasıl? Ha şey yapalım. Şuraya da küp koyalım. Bunu şuna bağlayalım. Net aldım. Sinekleri yarı yarıya aldım şu an. <laughs> Dur bir dakika. Ha tamam, buradan da buradan da şuraya alalım. Lan geri gitmeyin. Oradan buraya gelin. Sonra da buradan da şuna gidin. Tamam. Oradan da şuna gidin. Niye gittiğinizi bilmiyorum ama gidin yani. Ne oldu? Şu sinekler çok... Ha, oğlum bu buraya ne ara geldi? <laughs> Tövbe estağfurullah. Dur. Şu sinekler çok aç görünüyor. Normalden çok fazla. Oğlum dursana. Ha. Kendini boyamanın alternatif bir yolunu bulmalısın. Mor kristalin yok mu? Sahtesini yap o zaman. Şu sinekler çok aç görünüyor. Normalden çok fazla Bay Şişko'yu yemeleri için... Abo bir dakika. Canavarı sinekler yiyecek. Nasıl yapacağız lan? <laughs> Nasıl yapacağız? E, sahte mor şey yap diyor. E, kristal yap diyor. Sahte moru şöyle yapabilir miyiz? E, dur lan. Bir dakika. Aa yaptım. Gel bakalım. Oha vallahi oldu. Ha bunu ne çalıştırıyor abi? Bir dakika şunu şuraya bırakalım. Oğlum ben bunu ona götürürüm ki. Ben güçlüyüm. Bir şeyi atmama gerek yok bak. Kanka. Sana sinek geliyor. Acıktılar ve seni yemeye çalışacaklar. Oğlum nereye gitti lan? Lan sinekler nereye gitti? Kanka sinekler nereye gitti? <laughs> Sineklerim nereye gitti?
Dışarı çıkınca niye kayboldular? Bir saniye, bir kafa girik benim şimdi, bir dakika. Şimdi sineklerin bunu yemesi lazım değil mi? İçe, içeride kaldılar değil mi yine? Aynen içeride kaldılar. Bir dakika şöyle yapalım. Sinekler buraya gelsin. Tamam kapat abi. Buradan şuraya gelsin. Ee, kapat abi. Buradan şuraya gelsin. Neyse gelmesin ya. Şuna gelsinler. Abi şuna gelsin sinekler. Tamam. Sinekler şurada dursun abi. Bunu çalıştıracak bir şey var şurada. O ne? Oraya şey mi atacağım? Aynen. O buraya küp bırakacağım. Tamam. Çözdüm abi. Şimdi bu çalışıyor. Bak bu bir. Ee, şimdi bunu çalıştırdıktan sonra küp küp sıkıntı oldu. Öyleyse sinekleri dışarı almam lazım acil. Ee, o sinekleri nasıl dışarı alacağım? Küp gitti. Ha şöyle alırız. Abi ha pardon. Şunu şöyle at abi. Tamam sinekleri bununla al. Çekil. <laughs> Çekil terbiyesiz. Ha sinekleri götür. Şuna götür abi. Şunu şöyle tut. Hop. Kanka öldün. Ölmedi. Aa bir dakika, canavarın rengi siyah. Canavarı da boyamam lazım. O renkte onu yemezler, doğru ya. Canavar mor seviyor. Şey sinekler mor seviyor. Abi şunu boyama tuşu nerede lan? Tamam bunu hallettik de boyama tuşu nasıl çalışıyor? Boyama tuşu. Bura hazır. Buna elektrik vereceğiz. Ha şu gördüm. Gördüm dur. Bak şimdi nasıl hallediyorum, izleyin. Önce şu canavarı boyayalım abi. Bu işin kuralı ilk canavarı boyamak. Elektrik hattımız tamam. Hiç küp çalıştırmamam lazım. Çok dikkatli olmam lazım. Küpü hiç kullanmamam gerekiyor. Abi bunu at buraya. Bunu al. Buraya koy. Tamam. Hop, lan kafayı çaktım. Tamam. Mor kristalim yok. Sahtesini de yapamıyorum şu an, kusura bakma. Ee, buradan şuraya elektrik geliyor. Oraya geliyor. Şuradan geçilmesi <laughs> lazım. Oradan nasıl geçeceğim? Ne renk bu? Ne renk istiyor? Yeşil.
Yeşil yeşil yeşil. Nereden yeşil bulacağım?
Çünkü yeşil makineyi oraya koydum. Bana bir tane materyal lazım ya. Kanka. Oğlum şu pırtlarsa beni boyar mı? Öyle bir şey oluyormuş. Oha boyadı. Oğlum yemin ederim boyadı. Şaka yapıyorsun lan. Adamın pırtına boyandım lan. Buradan ben geçerim. Hop. Abi. Abi, abi hallettim.
Olmadı. Adam yeşile boyanma, şey mora boyanmadı. Dur dur. Kanka dur. Ha güç tam değil. Güç tam değil. İleri atmıyor. Şimdi. Bak bak izleyin. Adamı mora boyayacağım. Bu sefer sinekler ona yiyecek. İşte işte abi bittin. Kanka bittin. Kanka bittin artık. Şimdi. <laughs> Abi resmen canavarcığım mora boyayıp şeylere satacağım. Kanka. Çok güçlüyüm ve uçabiliyorum. Elimde ışın kılıcı bile var. Artık ölüm vaktin geldi dostum. Bitişini imzalıyorum. Yok ol kanka. Arkadaşlar şunu gidip halledeyim ya. Yeter bu kadar <laughs> fazla tantana çaldığımız. Hemen şunu halledelim. Şimdi e, bu uçucu çalışmaya devam edecek abi. Şöyle e, mora boyanmış bir şeye ihtiyacım var. O yüzden şunda, pardon, şunla şunu birleştirip şuraya bir şuraya bir şey açalım. Tamam, sinekler onu aldı. Sinekleri alalım abi. Dostum. Canavar. Kanka konuşmana gerek yok. Bak. Bak bak. Dostum her işi ben yapıyorum. Yemin ederim az sonra bu ben yaptım diye üstlenir. Yani kendisinin yaptığı iyi üstlenir. Sinecikler gelin buraya gelin. Göreviniz var. Acıktınız mı? Hey! Bir dakika. Bir büyük konuşma yapmam lazım. Hey parmaklıkların ardındaki çirkin gözlü pırt canavarı. Sonun geldi dostum. Al! Oldu mu bir şey? Ne oldu lan? Lan sinekler yesenize, çok tatlı o. Oğlum ne oldu lan? İşler biraz sarfa sardı. Niye? Sinekler şunu yiyin lan. Alın oğlum, yiyecek işte. Oğlum niye yemiyorlar? Oğlum yemiyorlar lan. O mor sevmiyor mu bunlar? Renk, renkte sıkıntı olabilir. O kadar da büyük konuştum. <laughs> Tövbe tövbe. Ne renk yiyecek lan bu sinekler? Sinekler mor sevmiyor muydu? Kanka sinekler ne renk yiyordu unuttum ben ya. <laughs> Vallahi unuttum. Sinekler mor şeyleri yemez. Ne yer oğlum? Mor kristalin yok mu? Saatesini yap. Aç görünüyor. Evet. Ne renk yiyordu lan sinekler? Oğlum sinekler ne renk yiyordu unuttum. Oğlum ne renk yiyordu sinekler? Bir dakika, kırmızı iş yapar mı? Sinekler oldu ama hala. Yaşıyorlar mı? Şunu değişelim abi. Ee, kırmızı deneyelim. Yani deneyeceğiz. Hepsini deneyeceğiz. Başka çaresi yok. Hop. Tamam. Canavarı kırmızı yaptık. Rengarenk canavar denemesi. <laughs> Her renk deniyorum bu arada arkadaşlar. Bakalım sinekler kırmızı seviyor mu? Hop. Yiyin kanka onu.
Lan sinekler kırmızı da yemiyor. Eee mor yemiyor. Kırmızı yemiyor. <laughs> Renk kalmadı. Yeşil zaten yemiyordular, hatırlıyorum. Ama ne yediklerini hatırlamıyorum ya. Turuncu deneyek mi arkadaşlar? Bir de turuncu deneyelim yani. E git. O turuncu oldu mu? Oldu galiba. Turuncu al. Oğlum al şu turuncuyu. <laughs> Allah iyiliğini versin. Her rengi deneyeceğim. Oğlum. Ha. Turuncu, bir de turuncu boyadık. Vallahi canavarcı her rengi boyayıp sineklere satmaya çalışıyorum ama sinekler yemiyor vallahi. Ha turuncu yiyecekler. Havuç seviyorlardı. Aynen turuncu yiyecekler. Vallahi turuncu yiyecekler. Bu tür tutacak arkadaşlar. Kesin tutacak, izleyin. Bak tutmazsa ben bir şey bilmiyorum abi. Hop. Pardon, burada değiliz. Şu an burada değiliz. Adam turuncuya boyamadım daha ben. Abi şunu al. Evet. Adam turuncuya boya. Kendimi yıkamıyorum ki arkadaşlar. Şurayı halledebileyim diye. Kesin sonuç. Bak bu sefer kesin sonuç. Kaçamazsın kanka, orada bekle. Seni turuncuya boyayıp sineklere satacağım kanka. Hadi engelle. Hadi engelle. Yiyorsa engelle. Oha canım gitti oğlum, o kadar değil. Engelle dediğim o demek değildi. Terbiyesiz, ağzıma burnuma niye öyle vuruyorsun? Nasıl vurdu lan? Yamuldum bir anda. Kanka özür dilerim. Seni seviyorum. Sevmiyorum. Abi şu işi hallet. Şu işi hallet. Artık iş bozuğa gitmeye başladı. Kanka gelin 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 gelin. Gelin. Hop. Şimdi büyük konuşma zamanı. Şimdi turuncu ayıcı şey canavarcı yedirme zamanı. Kanka görüşürüz. Ve afiyet olsun sinekler. Oğlum kaka bıraktı lan oraya terbiyesiz. Kanka la dur, konuşacaktım. Ne oldu? Oyun mu dondu lan? İyi iş tatlım, seninle gurur mu duyuyorum? <laughs> Teşekkürler anne. Eyvallah babacım. Başından beri iyi iş çık- çıkardım. Kuzen sen de bir şeyler söyle. Kıskanmak yok. Vay, beni kurtardığın için teşekkür ederim. Babam kötü insan. Kötü mötü değiliz işte, özür dileyeceksin tabi. Senin babanda bir hinlik vardı ama. Amca adam değilsin bak. Evet. Anne baba ne yapıyorsunuz? Paul geçmiş hak ne dürüst değildi. Paul kim lan? Baba. Kanka. Ne? Güzel kadını kaptım. O ne demek lan? Pavo mu? Üzgünüm mü? Şşt ka... Hı ne lan? <laughs> Oğlum herkes bir şey söylüyor. Hı ne? Sizi gidi salaklar. Bizim Mesih, ben tanıyorum kanka. Sabahtan beri geziyoruz beraber. İyi çocuktur. Korkmanıza gerek yok. Yani. Baba mı? Mesih babanız mı lan?
Kırmızıya bile benzemiyor değil de yani mor adam morartmışsınız abi, artık ne hale gelmişse morarmış, kendinden geçmiş. Mucize. Halka uçuyor mu? Ne halkası? İnce. <laughs> İnce telli kafasına halka takmış. Abi adam resmen dede çıktı lan. O kadar saygısızlık yaptım, dedem çıktı. Evet arkadaşlar, bir Supraland serisi bu şekilde tamamlanmış ve bitmiş oldu. İnşallah sonraki bölümlerde, sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Ee, Supraland'ı beğendiğinizi umuyorum. Bayağı bir uzun süredir Supraland çekiyoruz. Böyle on beş yirmi saat belki de ben bu oyunu oynadım toplamda. Ama tabii size onar yirmişer dakikalık videolarla bunu izletmeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Supraland ikinin çıktığını biliyorum. Eğer ki isterseniz Supraland ikiye de başlar. Onu da bu şekilde serüven halinde bitirmeye çalışırım. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda, bir sonraki oyunlarda görüşürüz diyorum. Bu arada evde niye doğdum? İstatistikler. Sana menüde daha fazla eğlence ve istatistik. Sırf senin için bir harita hazırladım. Nerede? Evet. Ne bu harita? Ha, nerede kaç kere öldüm, ne yaptım, <laughs> nere nasıl gittim falan. Onun haritası galiba. Artık. Kanka niye kayboldun? Oğlum bu oyunda var ya, ecini gibi. Oğlum hala yeşilim. Su yok mu lan? Bir yıkanayım dur. Oh. Hah, kırmızıya döndüm. Tamam. Şöyle oyunu bitirdik. Köylülerin bir nabzını yoklayalım. Bu ne? Abi. Oha, bir dakika, sandık bulucu alanı. Maksimum paralar iki kat. Bizim paraya ihtiyacımız olmayacağını düşünürken yine paraya ihtiyacımız olduğunu anladım. Şimdi iki kat sandık bulucu alanı var. Bunu almaya gerek yok. Zaten çok fazla param yok. dört yüz elli altı. Evet arkadaşlar, gizem videosu çekebileceğimizi anladım şu an. Arkadaşlar yani bunlar varken gizem videosu da gelir. Abi Supraland gizem gelsin derseniz bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle bir hız alalım. Ya bayağı hızlandım. Şu adam bu işi öğrenmiş mi? Tamam kanka, giriyorum. İnşallah öğrenmişsindir. İnşallah artık öbür tarafa ışınlanıyorumdur. Ve aa, bir dakika. Bu bana niye suç buluyor biliyorum. İzleyin.
Bak şimdi izleyin arkadaşlar. Kanka aynı şeyi tekrar yap. Seni bu sefer utandırmayacağım. Bak bak izleyin arkadaşlar. Şimdi diğer kutudayım, bakın bakın. İnanılmaz. İzleyin bak. Diğer kutuya geçtim. Ve bak bak. İşte bu arkadaşlar. Kanka. <laughs> Sıkıntı değil arkadaşlar. <laughs> Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, taktik buymuş. Bir sonraki videoda gizem isteyen arkadaşlar lütfen yorumlara yazmayı unutmasınlar. Supraland'ı efsanevi bir şekilde bitirdik ve artık gizemlerine koşabiliriz. Şunu da alayım. Bundan sonra haritadaki tüm paraları bulup şu ikisini de alıp tüm haritadaki gizemleri de öğrenmek istiyorum. Siz de arkadaşlar gizemleri istiyorsanız bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz diyorum. Aa, artık arkadaşlar mavilerle kırmızılar bir arada gezebiliyor. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.